Arkadaşlar, size çok önemli bir şey soracağım. Şu anda önümde böyle bir araç görüyorsunuz ya. Ben bunu bedavaya aldım. Ve iki tarafta da var abi çizim. Ve ben bunu nasıl aldım? Bedavaya aldım. 1 milyon 90 binim vardı. Sadece 8 bin ne yaptım ben bunu? Şimdi bakın, arabayı aldım. Bakın. Bu aracı aldım, tamam mı? Direkt kendisini kırmızıya boyadım. Cama da böyle üstte lada.com yazdım. Tavanı da siyaha boyadım, tamam mı? Jantlar da siyah tabii ki. Tamam mı? Sattım. Böyle 50 bine koydum. Satmayı bekliyordum ki takas isteği geldi. Doge dedi. Aha, ben %100 kârdayım dedim. Girdim. Tamam mı? Takas ettim. Geldim oyuna. Abi bu. Bu ne? Abi bu kaç bin lira ediyor? Yazsanıza. Bu kaç bin lira ediyor? Oha. Abi bu kaç bin lira ediyor? Jantı nadir mi? Ben bilmiyorum. Kaç HP, dur ona bakalım. 925 HP. <laughs> 1800 torku var. Çok iyi.